Ya yapma.
Yapmadık bir şey yok, sen yaptın. Ben duygusal bir insanım, görürsün zamanla.
Özür dilerim.
Tamam, özür dilenecek bir şey yok da senden tek bir şey rica edeyim. Ben burada neysem dışarıda, içeride de oyum. Tamam mı?
Özür dilerim.
Ama kalkıp da benim kendimi ifade edemediğim bir şeyde ilerisi için konuşmam, uyarmam seni. Ne ayrılık, ne istememe. Sadece kırmamak ya da o zaman bu konuştuklarımı hatırlayıp de ki ha bunu bana önceden uyarısını yapmıştı. Söylemişti, ifade etmişti dersin. Daha güzel olur.
Özür dilerim.
Teşekkür ederim, önemli değil. Olur böyle şeyler, problem yok.
Özür dilerim, çok özür dilerim.
Tamam, özür dilemek, otur. Daha çok beni anlamaya çalış, daha çok beni tanımaya çalış. Herkesin içinde bağırma. Daha çok hoşuma gider o. Cidden ben dışarıda neysem içeride de oyum. Bunu unutma yani.
Emin ol ben de öyle. Seni yanlış anladım, özür dilerim.
Bir buçuk ayda evliyim, ilk defa ağladım. Bir de şeyde ağlamıştım. Onur'un babasında. Duyuyor musun?
Ne diyor? Ne diyor söyle.
Akın kendi duygularımı ifade edemem karşı taraftakinin duygularını ifade eden adam ya dalga geçiyorlar işte. Hı.
Gel. Akın mı konuşuyor?
Hmm, konuşsun ya, boş ver, zaten konuşsunlar.
Boş ver konuş.
Ben de çok konuştum. Ben yoruldum zaten konuşmaktan. <coughs> En azından ben gerçek olan bir şeyi söylüyorum. Gerçek olmayan hiçbir şey söylemem. Teşekkür ederim. Oo, çok kötü bir şeymiş ya.
Ne?
Yanlış anlaşılmak. Bir de çıktın gittin kırmızı oda, kırmızı oda, kırmızı. Bir daha gitmeyeceğim kırmızı odaya falan.
Ya hayır gideceğiz.
Yok ya, evde görüşürüz.
Tamam gidelim gidelim.
Ne kadar kötü bir şeymiş kırmızı oda.
Gidelim gidelim. Söz bir daha yapmayacağım. Ben çok fevri bir insanım, özür dilerim.
Ben de aynıyım işte. Onun zorlukları.
Bak otuz kere özür diledim.
Yo yo, özrüm kabul. Ben ona sıkılmadım. Özür dilemesen de alınmam. Benim alındığım şey yani O orada öyle bir şey beklemeden yaşamak, anladın mı? Evden evden çıkmadan önce ne diye geldim? Orada ne yaşadım? O komik oldu.
Bak sana sadece şunu söyleyeceğim. Bu evde kimin ne dediğini umursama, tamam mı?
Yok, umursamıyorum ki zaten.
Ben hiçbir zaman umursamadım.
Kimse için de ama ben yanlış bir şey de söylemiyorum. Ağzıma geleni, aklıma geleni ağzımla söylüyorum, o kadar. Başka bir şey yok. Başka hiçbir şey yok.